İstanbul'da yaşayan Sivaslılar dördüncü Sivas Günlerinde buluşuyor. Feshane Kültür Merkezi'ndeki etkinliğin açılışına Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış da katıldı. Yarına kadar sürecek etkinlikte Sivas'a dair her türlü şeyi bulmak mümkün.
İstanbul'u Sivaslılar bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilen Sivas Günlerinde buluştu. Feshane Kültür Merkezi'nde gerçekleşen etkinliğin ziyaretçiler arasında Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış da vardı. Sivas denince akla gelen her şeyi bu etkinlikte bulmak mümkün.
Divriği Ulu Camii bin iki yüz yirmi sekiz yılında Ahmet Şah tarafından yaptırılmıştır. Bu camide caminin mimari özelliği olarak da namaz kılan ve Kur'an-ı Kerim okuyan erkek silüetleri çıkıyor. Bu da Mayıs ayından Eylül ayına kadar gözüküyor. Bayan silüeti de sabahleyin yedide çıkıyor.
Ancak en fazla ilgiyi yiyecek ve içecek standları görüyor.
Dördüncü Sivas günlerinde kentin her derde deva şifa ürünleri de göreceğe çıktı. Bakalım hangi ürün, hangi bitki, hangi hastalığa iyi geliyor? Şimdi onu öğreneceğiz sırasıyla. Evet, söyleyebilir misiniz hangi bitki hangi hastalığa çok iyi geliyor?
Çedenedir. Çedene dağ kenarlarımızda büyür. Kolyisarımızın dağlarında. Kronik hastalıklara, astım, bronşit hastalıklarına bir numara ilaçtır bu.
Vallahi bu Sivas'ımızın, Gölova'nın e, madımağı olmazsa olmazımız. Bu bizim hem çayımız, hem çorbamız, hem vitaminimiz. Bu e, para istemez, tarla istemez, su istemez. Kendi gelen, kendi için yani.
Şimdi de önümüzde bir kütük var ama bu kütük diğerlerinden biraz farklı bir kerameti var. Kerametin de sahibine soracağız. Acaba bu kütüğün kerameti nedir? Hemen kendisine dönelim. Evet, kütüğü neden siz buraya getirdiniz?
Bu kütük bir arı kovanı. Yani yüz elli yıl önceki dedelerimizin yaptığı arının kovanı bu. Bunda yaklaşık bir on bin nüfuslu arı kolonisi yaşadı. Bunu bu şekilde ben e, bir yıl düşündüm, hayata geçirdim, gün yüzüne çıkardım.
İstanbul'da yaşayan binlerce Sivaslıyı bir araya getiren etkinlik yirmi dört Kasım'a kadar sürecek.
Sivas su şehri bir başka şirindir, değer her yeri. Çok özledim vaveri, ezbideri, hasretiyle, özlemiyle güzel su şehri.